Geçen Isparta'da karnımız acıktı, yemek yiyelim dedik. Abinin biri atladı, çok beğendiğim bir yer var, oraya götüreceğim sizi dedi. Tavsiye üzerine mekana girdik. Tavsiyenin ardı arkası kesilmedi. Ne yiyeceksiniz abi dedi. Dört kişi gelmişiz. Ben kuşbaşılı pide istiyorum, diğerlerine sor dedim. Abicim karışık ye dedi. Abicim ben kuşbaşılı yemek istiyorum. Diğer insanlara söyle, onlar ne yemek istiyorsa onu getir dedim. Abi hayır, karışık yemelisin dedi. Lan oğlum, kuşbaşılı pide ver bana dedim. Bak diğerlerinde menü ekledik ama biz güvenmiyoruz. Kuşbaşılıyı boş ver, karışık vereyim, karnın doysun dedi. Diğerleri adama bir an önce ikna oldu çünkü karnımız çok aç. Onlar karışık istedi. Ben kuşbaşılı istiyorum dedim. Pideler bir geldi, kıymalı kaşarlı. Lan oğlum, kuşbaşılı istedim, karışık yiyin abi dedin. Günün sonunda bize getirdiğin şey kıymalı kaşarlı dedim. Abi olur mu, bu bizim karışık pidemiz dedi. Pide delikten çıkmış. Bildiğin etli turta getirmiş. Etini kaldırsan, elmasını koysan elmalı turta diye pasta niyetine yersin. Kurabiye gibi bastığında büzülüyor. Ne içersiniz diye sordu. Taksonu bizimkinler dayanamadı. Biz ne istesek gelmiyor, onu da kafanıza göre getirin dedi. Adamlar harbiden yadırgamadı. Birimize şalgam, öbürümüze ayran, diğerimize kola getirip geldi. Ortaya onu da karışık yaptı. Anladık ki Isparta'da yemek yemek mümkün değil. Kalabalıkta yemek yiyeceğim dediğin zaman bir mekan tavsiye ediyorlar. Gittiğin mekanda da yemek istediğin şey değil, başka bir şey tavsiye edip onu getiriyorlar.
Yardan aman bir haber ver.